Afrika'yı bitirdik. Sırada Güney Amerika var. Güney Amerika'da ilk ülkemiz Brezilya. Sao Paulo'dayız. Dünyanın en kalabalık şehirlerinden bir tanesi. Sao Paulo'da görülmesi gereken 5 yer belirledik.
Bu da geldi.
Bunlardan birincisi Batman çıkmazı. Özelliği ise grafitiler. İlk Batman'in grafitisiyle başladığı için Batman çıkmazı denmiş. Daha sonra da bütün grafiti sanatçıları bu bölgeye çok güzel grafitiler yapmışlar. Sao Paulo gezimize bir numarada Batman geçidiyle başlıyoruz.
Yani şunda var. Şunda var. Bunlarda var da bunlarda niye çıkmıyor bilmiyorum.
Dünya çok küçük. Dünden önceki gün akşam yemeğimizi Johannesburg'da yemiştik. Dün sabah kahvaltımızı Taksim'de Lades'te yaptık. Menemen yedik. Öğle yemeğimizi ise Atlas Okyanusu'nda yedik. Şu an ise Sao Paulo'dayız. Brezilya'dayız. Gördüğünüz arka tarafımdaki bu geçit Batman geçidi adını taşıyor. 1980 yılında ilk Batman grafitisini bu duvarlara yapıldıktan sonrasında bütün sokak adeta bir açık hava müzesine döndürülmüş durumda. Sao Paulo sokaklarını gezmeye devam edeceğiz. Bu güzelliği, bu sanatı size aktaracağız. Buyurun. Brezilya demek futbol demek. Arkamızda gördüğünüz Estadio Municipal bir futbol müzesi. Şimdi orayı gezeceğiz. Sao Paulo'da yapılacak 5 şey listemizin ikinci sırasında burası var.
Merhabalar. Futbol sadece futbol değildir. Şimdi Sao Paulo'da futbol müzesindeyiz.
La historia del fútbol brasileño. Yo me orgullo
Merhabalar, Varuna Gezgin olarak pek yayınlamasak da dünyayı gezerken futbolda takip ediyoruz. La Bombonera'dan Bernabeu'ya, Maracana'dan Nou Camp'a, Wembley'e, Soccer City'ye veya Allianz Arena'ya. Dünyanın birçok yerinde Dünya Kupası, Avrupa Şampiyonaları futbol takip ettik. Sao Paulo'da da futbol müzesini heyecanla geziyoruz. Burada burayı gezerken heyecan duyan Brezilyalıların arasında olmak gerçekten çok güzel. Sao Paulo Futbol Müzesi mutlaka gezin.
Também com esse nome só poderia ser uma mistura de alemães e Deu um banho de competência. E o Brasil passou a mostrar com orgulho ao mundo que éramos um país capaz de aceitar todas as
Do século XX. Heróis que venceram preconceitos e desbravaram a alma dos brasileiros, como o antropólogo pernambucano Gilberto Freyre, que olhou para esse povo misturado e mestiço e disse: "Isso é bom."
Öyle yapsa.
Bir fenomen Ronaldo var, bir de gerçek Ronaldo.
Dünya üçüncüsü Türkiye.
Boblara bak. Biz küçükken böyle boblarla oynuyorduk. Evet, limonla da bop oynamışlar. Şimdi de gerçek bobların yanına gidiyoruz. Bu 2008, bu 1970, bu 1958, bu 1930, bu 1903, bu o milattan önce bile olabilir yani. Bop Müzesi'ndeyiz Milan.
Biz 1970'lerde çocukken öyle plastik topu pek fazla alamazdık. Kendi kendimize toplar yapardık. Müzede de bunu gördük. Çorapları sarardık. Kız kardeşlerimizin bebeklerinin kafasıyla oynardık. Kabaklarla oynardık. Mermerle, kibrit kutusuyla ya da gazete kağıtlarını iplere sararak. Küçük bir top bulursak onunla, kola kutusu bulursak onunla veya gördüğünüz gibi muşamba bir şeyleri sararak, limonla, gazoz kapağıyla veya kağıtları bantlayarak üzerine top haline getirirdik. Milan için de bobları o kadar değerli ki her şey bir yana, bobları bir yana. Bu tarafta da futbol topunun hikayesi var. Futbol topunun hikayesinde de top 1800'lü yılların sonunda bu şekildeyken 1900'ler, 1920'ler, 30'lar, 1970'lerde klasik futbol topu oluyor ve 2000'li yıllarda artık modern toplar var.
Gol! Dünyada her şehrin görülmesi gereken 5 yer listesinde bir belediye tiyatrosu olur. Teatro Municipal, Sao Paulo Belediye Tiyatrosu. Buyurun. 2004 yılında ilk kez Sao Paulo'ya geldiğimde buranın yemeklerine hayran kalmıştım. Sonra arkadaş ortamlarında Brezilya yemekleri çok güzel derken dediler ki bana Brezilya yemekleri değil, Paulista yemekleri. Sao Paulo'da Paulistler yaşıyor. Bu da Paulista mutfağı. Paulista mutfağı genellikle açık büfe yemekler üzerinden kurulu. Bizdeki esnaf lokantaları gibi değişik değişik yemekler var. Sadece farklılığı oluşturduğunuz tabak gramajı ölçülüyor. Gramajına göre fiyat belirliyorlar. İsterseniz yoğurt yiyin, isterseniz et yiyin. Aynı gramda, aynı fiyatta. Ortalama üzerinden fiyat belirliyorlar. Muhteşem Paulista mutfağını göz gezdirin derim.
Merhabalar. Sao Paulo'da yapılacaklar listesindeki 5 numara S Katedrali'ndeyiz. Bugün burayı gezeceğiz ve yarın Rio'dan merhaba diyeceğiz sizlere.